Herkese merhabalar arkadaşlar. Sezo ve Hüso'nun kanalına hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biz Frankfurt'a geldik. Maalesef öyle bir fırtınalı yağmura yakalandık ki.
Çok güzel hava vardı. yirmi dokuz derece günlük güneşlik. Birden hava bozdu.
Yani.
Yağmur başladı ama tedbirliyiz. Şemsiyemiz elimizde.
Abi kenara dikeldikleri gibi yağmuru geçsin diye bekliyoruz.
Şu an bekliyoruz. Hayretler içindeyiz, değil mi? Fırtına çıktı galiba.
Ama daha arkadan belki de şey gelecek bizim.
Basıyor.
Esas yağmur daha gelecek gibi hali var. Bakalım devam edebilirsek gideriz arkadaşlar. Edemezsek kusura bakmayın.
Ne umduk ne bulduk.
Yani.
<laughs>
Bakın. Fırtına, yağmur, her şey var bugün. Değil mi Gülüm?
Aynen. Evden çıkarken soğutucuyu açtık klimayı arabada. O kadar sıcaktı birden.
<laughs>
Ne oldu anlayamadım.
Ama yine de kalabalığa bak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aa.
Şemsiye uçuyor havada.
Evet.
Şimşek çakmasın da çok korkarım.
Frankfurt Life değil mi Gülüm?
Aynen.
Ah.
Nereye geldik şimdi?
Şu alışveriş merkezinin içine girelim.
Pandora
Bakın burası MySale'miş arkadaşlar.
Şimdi herkes oraya e, sığınak gibi sığınıyor. Kalabalıklaştı. Alışveriş merkezi.
Yani. Benim şemsiye falan tutmuyorsun bana. Bak ıslandım.
Arabada iyi ki vardı yedek. Şemsiye. Sadece buz gibi.
Ha.
Helal. iki kırk dokuz.
Ne kadar?
Evet, yağmur da yağınca dostlar içerisi öyle kalabalıklaştı ki ha, yukarıya doğru şöyle çekeyim. Oldukça tam merkez sayılır burası. Gel şöyle.
Yağmurdan sonra geçecek herhalde.
Dino'ya Park. Sen girmek istediğin bir yer var mı öyle?
Ben şurada gelmedim.
Ha, yağmurdan kurtulduk en azından. Ha, yukarı çıkarsak yemek yenen yere çıkıyoruz. Ha.
Çok ses var.
Ha bak burası dışarıda böyle bir. Abi iş arıyorlar gülüm. Hakikaten architecture olarak ama çok güzel değil mi burası?
Bakalım. Belki geçer biraz sonra.
Şansımıza.
Çocuklar buraya da gelebilir dedi. Ev burada da var. Varmış.
Evet, erkek giyim mağazasına geldik gülüm. Bakın.
Şöyle yukarı kaldıracağım.
Bir dakika ceket. E, göster, fiyat göstereceğim. Ceket üç yüz yetmiş dokuz euroymuş dostlar. Pantolon yüz doksan dokuz. Aa. Ha o şeyler bir daha çıkmış bak, gördün mü?
Aynen. Bir ara da modaydı onlar yıllar önce. Bizim girdiğimiz yerin altı kapalı bu.
Evet.
Kaç yerden giriş var? Ekmek.
Evet. Baba Wurst. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? iki kırk dokuza sosis satıyorlar. İçeri girdik ama içerisi çok kalabalık. Yine dışarı çıktık.
Çok ses var. Yazık bazılarında şemsiye yok. Her ihtimale karşı ben almıştım.
Aa, uzun zamandır bir Frankfurt'a gidelim dedik.
Evet.
<laughs>
Yağmura yakalandım.
Hı, Doluya yakalandık, doluya. Ne diye gülüm?
Yağmurdan kaçarken doluya tutuldum diye bir şarkı var. Benim şemsiye.
Buradan kenardan gitsek. Orada üzeri biraz kapalı gibi.
Evet, üzeri kapalı gibi.
Gök gürledi.
Ha işte şurada Dunkin'den al.
Heh, Dunkin mi?
Kahve alalım.
Evet.
Ama dışarı oturamaz ki.
Var mı kapalı bir alanı diye bakacağım. Arkada. Ne yapıyoruz Hüsam? <laughs> Yağmurdan korunmak için.
Çatının altında yağmurun dinmesini bekliyor.
Şöyle tepe.
Hiç güzel olmadı ya. Hiç güzel olmadı.
Şimdi karşıda kafeye gidecektik. O da sandalyeler ıslak görünce vazgeçtik orada.
<laughs> Ama bak oraya bak kutunun doğru Güneş geliyor, gördün mü?
Hava evet açmak üzere.
Bu sıra geldi Frankfurt'tan boş geldi.
Açarsa biraz nehri dolaşırız.
En azından yağmur yağmasa sorun yok ama yağmur yağınca olmuyor ki. Değil mi?
Aynen. Sıkıntıdan <laughs> Hüso'yu açtım kameraya. Bakın ne zor şartlar altında video çekiyoruz.
Aa.
<laughs>
Ama millet de dükkanlar hepsi dolu. Ayakkabı zaman her şey dolu. Biraz yağmurdan kaçıyor, alışveriş yapıyor. <laughs>
Mecburen alışveriş yapmaya mecbur kalıyorlar.
Neyse aşağı doğru gidelim bakalım oralarda. Belki de yağmur dinler şimdi ya. Öyle değil mi?
Olur. Biraz azaldı ama emin olamıyorum şu an.
Ama yağmur yağıyor, görüyorum ama. Damlıyor.
Şöyle. Evet, hava bu şekilde. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız yerinde olsun arkadaşlar.
Wow.
<laughs> Güzeldi değil mi?
Senin havan yerinde mi gülüm?
<laughs> Yerindeydi, bozuldu biraz.
Afiyet olsun. Ama haddinden fazla kalabalık değil mi içerisi? Yani.
Oturamadık, elimizde aldık içiyoruz maalesef.
Olsun bakalım. Ama yağmur biraz dindi.
Ne yapıyoruz Su? Saatlere mi bakıyorsun?
Aa, Omega saatlere bak gülüm. sekiz bin, sekiz bin iki yüz, dokuz bin sekiz yüz, altı bin beş yüz. Bedava değil mi bile?
Aynen. Elin yandı galiba.
Bedava.
Kahve çok sıcak.
Yani çok fena sıcak ya. Aa, burada ekstralar var bak. on bir bin sekiz yüz Zenitler. on beş bin.
Biz şimdi Primark'a geldik. Şöyle. Oo, kolyeler. Çok kalabalık burası. Güzel ürünler var. Şunlar küpeler falan.
M harfi. Burada sırt çantaları falan var. Şunlar. Ne güzel. Valizler. Ne ararsanız var. Burada terlikler var. Fiyatları nedir?
Altı euro. Altı euro. Kann ich die Socken kaufen? Ich will die.
Aa, Hello Kitty'li falan. Çoraplar var. Kaç tane? Dört adet mi?
Üç tane.
Üç tane. Ne kadar fiyatları?
Beş euro.
Hmm. Aa, ne kadar güzel. O takım mı?
Ja.
Galiba.
Şortlu. on euro.
Aa, on.
yirmi eurodan olmuş.
Evet. on euroya düşmüş. Beyazı da var bakın.
Ya bu mavi şey.
O da güzelmiş. Aslında fiyatlar uygun.
Es gibt von Lilo und Stitch gibt's auch die, ne?
O renk de güzel. Beğeniyorsanız alabilirsiniz.
Ja, irgendwie finde ich das cooler. Dann nimm du das.
Evet, yağmuru bitirdik dostlar. Sonunda. <laughs> Ama bugün hiç güzel olmadı değil mi Gülüm?
Evet, istediğimiz gibi olamadı maalesef.
Fırtına, yağmur ama şu anda dindi.
Hava ılık şu anda.
Ya.
Söylemek istediğim bir şey var mı size?
Ne olsun be gülüm? Herkesin canı sağ olsun. Evet, daha önce söylediğim gibi çok büyük büyük kaç katlı? Burası dört katlı, beş katlı kitapçık.
Evet, bizim meşhur kitapçımız.
Ama kapanma zamanına gelmiş, az var insan.
Saz. Evet.
Yine de var.
Ama şu anda açıkta, on beş dakika sonra kapatırlarsa.
Evet, Frankfurt'un merkezindeyiz. Goetheplatz'tayız. Artık bundan sonra bu arka taraflar bütün bankacıların olduğu yer. Evet Sezon, burada yürüyeceğiz diye söylemiştik değil mi?
Arkadaşlar evet, nehire geldik. Arabamızı yan tarafa park ettik. Şimdi biraz yürüyüş yapacağız. Hadi bakalım bugün on bin adım olacak mı?
Bakalım.
Kısacık.
Ama hatırlıyor musun? Buraya ilk Frankfurt'a geldik.
Evet.
Çocuklarla dolaşırken buraya bir akşam saatleriydi. Şu ağaçların altında yürüyelim diye. Hatırlıyor musun?
Aynen hatırlıyorum.
Ha bak şöyle.
Ama şimdi yanlış karşıya çekeceğiz.
Yani, ha, göstereceğim şimdi. Pardon. Dur.
Değil mi gülüm? Bak şu güzelliğe.
Aynen şöyle manzaramız.
Ha şu bizim bak ağaçlar var. Bunların ismini bilmiyorum ama. Ama harika bir şey değil mi? O ağaçların güzelliği.
Evet. Biz şimdi aşağıya doğru inelim. Orada on bin adım atabilecek miyiz?
Ha soğukta karşıya köprüye gelmiş değil mi? Anahtarların olduğu yer.
Evet, soğuktu o zaman. O soğukta yürüyüş yapmıştık. Vapurlara bak Socu. Vapur turu da yapılıyordur.
Ama o karşıdaydı. O tarafa da.
Evet.
Ama oraya, oraya sıcak olması lazım gibi geliyor.
Ama şu anda yirmi altı dereceymiş. Sadece hava bulutlu. Karşı köprü. O anahtarların olduğu yer. Bak orada kahve içiliyor galiba Socu. Şu karşıda.
Oturmak istersen oturalım istersen.
Bothaus. Şöyle bir yürüyelim. Burada şeyi sevdim. Koşabilirsin, yürüyüş yapabilirsin. Bisiklet turlayabilirsin. Bizim bugün zaten olmuştur altı yedi bin adım. Bir de burada dört bin adım daha atarsak on bin adım hedefimiz.
Ha karşıda o kiliseye girmiş. Hatırladın mı?
Evet.
Römerberg. Yani. Bak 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 bak.
Aa, ördek.
Ne güzel yiyor bak. Ne kadar kibar. Ha bakın arkadaşlar kiraz ağaçları. Ama bunlar deli kiraz galiba. Bunlar büyük değil ya. Bir tanesini deneyelim mi? Tam kiraz. <laughs> Ama deli kiraz.
Aa, bak ne güzel elektrobottan geziyorlar gülüm. Aa, bak arkadaşlar toplanmış. <laughs> Değil mi?
Eğlence.
Yani.
Her şey var, kafe, bar. Nehirin içinde. Değil mi?
Keyifler yerinde. Değil mi gülüm?
Hava sıcak ama ya Hüsam. Ben terledim.
Hı?
Gerçekten.
Yani.
Dört mevsim bir arada yaşıyoruz herhalde. Sıcak, soğuk, yağmur, kar yağmadı.
İşte böyle.
Karşıya bak.
Ya bak o kadar yağmurdan şeyden derken şu anda güzelleşti.
Burası ne kadar derinliktedir?
Bu derindir ama biliyorum gülüm. Koskoca Main Nehri. Düşün yani. Bank bulsak biraz otursak değil mi gülüm?
Evet, biraz önce arkadaşlar bir yerde oturacaktık ama maalesef müzik vardı. Oturamadık çünkü telif yemeyelim diye.
Doğru, oradan çekmedik.
O yüzden ilerledik geriye doğru. Burası kaç kilometre bilmiyorum ama bayağı uzun.
Ya arkadaşlar bak yanlış anlamayın ama yani bir şehirde bu kadar mı yabancı olur ya?
Turist çok turist.
Turist de çok tabii ki, gelen giden de vardır ama ya bak gerçekten söylüyorum ya.
Aşırı turist var. Almanca konuşan kimse yok gibi geldi. Şok oldum.
Ya bizim geldiğimiz yerde var ya, biz böyle ne bileyim ben ya. Böyle değildi ama burada hakikaten yani oldukça çoğunlukta.
Evet.
Hani
Hüsocuğum bak şey, nehir ne tarafa doğru akıyor? Şöyle mi? Sola doğru mu?
şu tarafa doğru gidiyor.
Ama ben niye ters görüyorum?
Şimdi şey de ondan dalgalı ak akıntısı belli olmuyor.
İlgimi çekti de şimdi. Aynen.
Gülüm şuraya anahtar yapacaktı. Sen ne yapamadık hala?
Ha evet, karşıya. Buranın sembolü herhalde. Herkes anahtar.
Dilek, dilek tutuyor.
Dilek tutup anahtarını bağlıyor.
Sen ne yapacaksın?
Kim, ben mi?
Ha, burada yani.
Sezoyla Hüso. <laughs> Güzel olur.
Aa, bakın ördekleri. Arkadaşıyla beraber.
Ha burada bir sürü. Allah Allah. Ha, ha. Kızacaklar şimdi bize. Kızmasınlar. Dostlar karşı tarafta da çok. Bakın. Şeyin içerisinde. Buralarda. Böyle serbest serbest dolaşabiliyorlar. Alışmışlar artık. Aa, nostalji bir tane gemi var. Bakalım içerisinde. Bak gezim da geliyor.
Gördüm. Ya. Hüso.
Gelmiyor.
Öne doğru geç. Seni çekeyim şöyle bir videoyu.
Çünkü bak gülüm aşağı falan düşerse kim kurtaracak beni?
Ne kadar derinlik?
Derin olursa soğuktur ama bak. <laughs> Soğuktur soğuk.
Soğuktur da derinliği ne kadardır?
Bir deneyim mi gülüm?
Deneme.
Boyumu aşarsa derin demektir. <laughs>
Hüso.
Das ist crazy.
Telefona baktım Hüso'cum, yedi bin dört yüz adım oldu. Adımlarımızı sayıyoruz.
Aa bak işte bizim yolumuza geldiklerim gülüm.
Evet.
Burası açık kar yoluymuş bizim orada.
Öyle miymiş?
Gerçekten. Ha.
İki ağaç arasında yürüyoruz.
Aa, hakikaten hoşuma gidiyor. Evet dostlar. Bugün Frankfurt gezimiz yağmur, fırtına derken çoğu zamanımız iç mekanlarda geçti. Ama son anda güzelleşti değil mi gülüm?
Evet, hava güzelleşti. Biz de yorulduk.
Ama sonuç güzel oldu.
Çok yürüdük. Evet, yine de gözümüz gönlümüz açıldı.
Yani
Dolaştık biraz.
onun için arkadaşlar kusura bakmayın. Bugün biraz çok farklı bir şey oldu.
Çok karışık bir video oldu ama biraz oradan biraz buradan.
Yani
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Arabanın e, seslerinden bilmiyorum sesim çıkıyor mu?
evet. Evet dostlar. Tekrar yeniden görüşmek üzere diyelim.
Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla ve mutlu kalın.
Güzel günler dileklerimizi dostlar.
Bay bay.
Bay bay.